Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere çok pratik bir şekilde lezzetli tavuk baget nasıl hazırlanılır onu göstereceğim. Böyle fırında patatesli sebzeli tavuk baget hazırlayacağız. Ben malzemelerimi hazırladım. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, böyle genişçe bir kabımızın içerisine şöyle bir yemek kaşığı dolusu biber domates salçasını alıyorum. Burada da böyle yarım orta boy çay bardağı sıvı yağım var. Onu da döküyorum içerisine. Ve baharatlarımız. Bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı tatlı toz biber, bir tatlı kaşığı dolu dolu böyle kekik, bir çay kaşığı köri, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da kimyon katacağım. Arkadaşlar bu baharatların içerisinde sevmedikleriniz varsa katmak zorunda değilsiniz. Ama katarsanız da çok güzel lezzet verir yemeğinize. Şimdi bu malzemeleri şöyle bir karıştırıyorum. Burada da böyle bir su bardağı suyum var. 200 mililitre su bardağıyla. Onu da içerisine katıyorum. Ve tuzunu katacağım. Bir kaşık alayım şuradan. Şöyle bir tatlı kaşığı dolu dolu da tuz katıyorum. Ve sosumu güzelce bir çırpıcıyla veya bir kaşıkla güzelce çırpıyorum. Şu salçamı da alayım, böyle sıyırayım. Evet, şu anda sosum hazır. Hemen tavuklarıma geçiyorum. Arkadaşlar burada böyle 6 adet baget tavuğum var. Onu temiz bir şekilde yıkadım. Şimdi yıkamış olduğum bagetlerimi bir keskin bıçakla şöyle iki yerinden böyle kesik atıyorum. Bu şekilde yaparsak sos içerisine daha güzel böyle yerleşir, daha güzel lezzetli olur. Hemen diğerlerini de, hatta hazırlamış olduğum tavuklarımı buradaki sosumun içerisine alıyorum. Evet, hemen şunları kenara alayım. Evet, tavuklarımı sosumun içerisine aldım. Böyle bu şekilde güzelce her yerini buluyorum. Arkadaşlar eğer vaktiniz varsa böyle bu sosun içerisinde şöyle bir streç film geçirin. 2 saat kadar buzdolabında dinlendirin ki bu sos güzelce böyle tavukların içerisine güzelce sinsin, hoş olsun. Ama hiç bekletmeden de yapabilirsiniz. Tıpkı benim yaptığım gibi. Şimdi ben bekletmeyeceğim çünkü hiç vaktim yok. Şöyle fırın kabımı yanıma alıyorum. Böyle büyük boy yuvarlak olan borcamı kullanıyorum. Hazırlamış olduğum bagetlerimi şu şekilde kabımın içerisine yerleştiriyorum.
Siz kişi sayısına göre malzemenizi azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Şöyle şu şekilde yerleştiriyorum. Bu sosum da burada dursun. Hemen patatesime geçeceğim. Burada patatesimi soydum ve yıkadım. Şöyle kalın olacak şekilde önce yuvarlak dilimliyorum. Daha sonra da elma dilimi şeklinde güzelce dilimleyeceğim. Çok inceltmiyoruz. Şöyle göstereyim yakından. Arkadaşlar böyle kalın olsun. Çünkü tavuklarımız da büyük. Bunları da bu sosumun içerisine alıyorum. Evet, patateslerimi de aldım. Şimdi bunları da güzelce bu sosa buladım. Şöyle hemen aralarına yerleştiriyorum. Arkadaşlar çok pratik bir yemek ama çok lezzetli oluyor. Böyle yanına güzel de bir pilav yaptınız mı tadından doyum olmaz. Şöyle şurada da arpacık soğanlarım var. 20 adet kadar. Bunu da güzelce soydum ve şöyle orta kısmına gelecek şekilde ya da kenarlarına hiç fark etmez. Böyle yerleştiriyoruz. Arpacık soğan da çok yakışıyor arkadaşlar. Ben çok seviyorum içerisinde. Böyle pişince çok çok lezzetli oluyor. Siz de mutlaka katın. Eğer arpacık soğan yoksa normal soğan da katabilirsiniz. Hemen patateslerimi de şöyle güzelce yerleştiriyorum. Patatesini daha az katabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Ama benim çocuklar tavuktan çok patatesi seviyorlar. Şimdi arkadaşlar burada da domates ve biberlerim var. Önce ben bir ellerimi yıkayayım. Daha sonra da bu sebzelerimi doğrayıp yerleştireyim. Evet, şimdi domateslerimi de dilimliyorum. Şu baş kısımlarını alalım arkadaşlar. Orası ağzımıza geldiğinde kötü bir tat veriyor. Hemen onları da böyle dilim dilim olacak şekilde böyle kalın dilimler halinde kesip bu şekilde yerleştiriyorum. Evet, burada da hemen biberim var. Onu da alıyorum. Ve burada da 5 diş sarımsağım var. Sarımsağımı da iri olacak şekilde şöyle doğruyorum. Küçük de doğrayabilirsiniz. Ama iri de oluyor. Sarımsak da çok güzel lezzet veriyor. Onları da böyle aralarına gelecek şekilde şöyle katıyorum.
Biberimizi böyle ortadan ikiye bölüyoruz. Ve çok büyük olduğu için tekrar böleceğim. Eğer küçükse bölmeyin. Şöyle uzun olacak şekilde şu şekilde biberlerimi de yerleştiriyorum. Evet, şöyle biberi de yeterli. Domates ortaya koyacağım biraz. Evet arkadaşlar, şu anda tepsimi tamamladım. Dilerseniz evinizde eğer kırmızı kapya biber varsa onu da böyle doğrayıp koyabilirsiniz. O da çok güzel lezzet veriyor. Benim evde kalmamıştı. O yüzden katmadım. Katmasanız da olur. Hiç sıkıntı değil. Şimdi arkadaşlar buradaki sosumu hemen alıyorum. Ve güzelce böyle üzerlerine gelecek şekilde gezdiriyorum. Şimdiden görüntüsü çok güzel görünüyor arkadaşlar. Pişince de çok lezzetli bir yemek oluyor. Dediğim gibi çok pratik. Hemen böyle hazırlayıp fırına atabilirsiniz. Şimdi fırınımı da önceden ısıttım ben. 220 dereceye aldım. Bütün sosumuzu böyle üzerine gelecek şekilde gezdiriyoruz. Evet arkadaşlar, burada bir tane yağlı kağıdım var. Onu güzelce suyun önünde, musluğun önünde böyle ısladım. Daha sonra da böyle yemeğimizin üzerine gelecek şekilde bu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde pişireceğiz ki çok çabuk pişsin. Daha sonra böyle pişmeye yakın bu yağlı kağıdı üzerinden alacağım. Üzerleri böyle güzelce kızarsın diye. Ama ilk etapta bu şekilde atıyoruz yemeğimizi fırına. Şimdi ben yemeğimi hemen fırınıma atıyorum. Evet arkadaşlar, fırında tavuk bagetlerim pişti. Şimdi fırından çıkartıyorum. Nefis görünüyor, nefis. Bakar mısınız şunun güzelliğine arkadaşlar? Arkadaşlar benim fırınımda yemeğim böyle bir saat kadar yağlı kağıt üzerindeyken güzelce pişti. Daha sonra yağlı kağıdı üzerinden aldım ki böyle gördüğünüz gibi güzelce kızarsın tavuklarımız ve sebzelerimiz. Yarım saatte o şekilde pişirdim. Yani toplamda 1,5 saatte çok güzel bir şekilde şöyle göstereyim. Lokum gibi olacak şekilde piştiler. Çok da güzel böyle kızardılar. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok nefis oldu. 1,5 saatten sonra fırınımı kapattım. 10 dakikada böyle fırının sıcaklığında beklettim. Tabii bu fırından fırına pişme süresi değişebilir. Arkadaşlar kontrollü bir şekilde kendi fırınınızı tanıyorsunuz. Dikkatli bir şekilde tavuklarınız ve sebzeleriniz güzel bir şekilde pişmişse ve bu şekilde de güzel kızarmışsa yemeğiniz pişmiş demektir. Gerçekten de denemeye değer bir lezzet, muhteşem bir şey. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Denerseniz kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.